Değilim'in prömiyerindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi merakla bekliyoruz ya. Çok iyi bir kadro, çok iyi bir prodüksiyon. Heyecanla geldik. Ee,
Efendim siz neler yapmak yapıyorsunuz? Hemen Eşref Rüya'yı sormak istiyorum. Nasıl gidiyor?
evet. <laughs> Daha buna cevabımı veremeden Eşref, Eşref Rüya gayet iyi gidiyor, güzel gidiyor. Zaten reytingler de çok iyi.
Hı hı.
Ee, ekip olarak keyfimiz çok yerinde. Ee, çok keyif alarak çekiyoruz. Herkes çok mutlu. Sonuçta karşılığında seyirci veriyor. Seyircimize de çok teşekkür ediyoruz. O yüzden herkesin keyfi yerinde.
Efendim kötü bir karakteri canlandırmak nasıl? Aynı zamanda da em- sempati duyuluyor.
Evet. Yani şöyle, ben de ilk defa canlandırıyorum kötüyü. İlk defa deneyimliyorum, e, oyunculuk hayatım boyunca.
Hı hı.
E, benim de tereddütlerim vardı ilk başta ama e, güzel bir sebebi var kötü olmasının. E, sebebinden biraz besleniyorum ben.
Hı hı.
E, beslendiğim yerden dolayı da böyle ortaya da e, biraz bir şeyler harmanlamaya çalışıyorum. Hem kötülüğünü yapıyor, aynı zamanda da seyirciye bir sempatik halini de göstermeye çalışıyorum. İkisini de harmanlayınca tatlı bir şey çıktı ortaya. Ben yani çıkan sonuçtan memnunum.
Peki başarı aslında sokaktan geri dönüşlerle belli olur derler.
Evet.
Dönüşler nasıl sokaktan?
Ya ben çok olumlu tepkiler alıyorum ya. Önce çok küfür falan eden oluyordu sosyal medyada ama her gören Kadir Baba deyip elimizi öpmeye kalkıyor.
Evet.
Ama keyifli yani, çok güzel yorumlar alıyorum. Hem iş e, babında hem e, karakterim babında. Gayet güzel. Yapımcımız da geldi. Timur abi. Abicim hoş geldin.
Aslında, eee, internette de bir akım oldu This is Turkish Ma- Mafia diye.
Evet.
Eee, neler söylemek istersiniz?
Evet. Yani bu senaristimizin başarısı. Çok güzel bir senaryomuz var.
Hı hı.
Senaryo ekibimiz var. Senaristimiz var. Ee, çok dolu dolu yazıyor. Ee, böyle fenomen olacak kelimeleri, cümleleri ve sahneleri bulabiliyor. Ee, o da bize nasip oldu. O sahneyi oynamak bana nasip oldu. Oynarken de çok keyif aldım. Ee, sonucu da zaten sosyal medyada bayağı bir viral oldu yani.
Şahsi olarak beklentileri karşıladı mı bu yapım?
Benim şahsım olarak e, çok fazlasını karşıladı ya.
Evet. Ya
Hem kariyer anlamında kesinlikle bana çok şey kattı.
Hı hı.
Bence bütün oyuncu arkadaşlarıma çok şey kattı. E, reji ekibine çok şey kattı. Ortada çok ciddi bir başarı var. E, çok kaliteli bir iş var. Tamamen ekip işi. Zaten ekipsiz olmaz bu iş.
Hı.
E, bütün ekibimiz bence sonuçtan çok memnun. Herkes beklediğinin üstüne aldığından ben eminim.
Yeni bölümde peki bizi neler bekliyor?
Yeni bölümü inan ki ben de bilmiyorum. Biraz senaryomuz e, son anlarda geldiği için merakla bekliyoruz.
<chuckles> Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.